Reynmen Melek TikTok akımına tepki fenomenler.
Videoma girer girmez.
Ya sen değil abi, seninle işimiz yok. Ha.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Ha. Ha. Kendimize gelelim. Ya Kürşat benim izleyicim bu arada. Allah belanı vermesin. Bu hareketler ne oğlum?
Güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip.
Baştan izleyeceğim. Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Kürşat adam 250 bin, 300 bin, 100 bin, 50 bin belki de tanıdıklarıyla hayvan gibi bir klip çekmiş. 3 ay mı, 6 ay mı, 1 ay mı, 2 ay mı ne uğraşmış. <laughs> Yani şu yaptığın harekete bak ya.
Seni bir gün görse güneş, meleksin bu garip çocuk safani.
Ulan Kürşat.
Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzün.
Ya Kürşat oğlum. Ne diyeyim ki ben sana? Ne yapan?
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzün. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani.
Tam. Bu arada
Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzün.
oğlum tövbe estağfurullah. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. PUBG oynayan velettir bu yüzden LoL oyna. PUBG oynayan velettir bu yüzden LoL oyna. PUBG oynayan Dora'nın sakalı. Bir siktir git la şuradan. Mal mısın desin ya. Tövbe estağfurullah. Bir şey diyeceğim. Ne söyleyecektim? Diyeceğim şeyi unutturdunuz bana. Allah benim belamı vermesin. Bak, unuttum. Neyse geç. Aklı hatırlayınca söylerim şimdi.
Seni bir gün görse güneş.
Ha, müziğin altyapısı böyle bir bana şey gibi anımsatıyor. O yüzden dans edesim geliyor. Bana bunu yani o ondan alınma alakası bile yok bu arada, onu söyleyeyim. Şu şarkının Tanki bak çok hoş. O da. Alttaki var ya. Anladım. Anlatamayacağım şimdi olay. Bekle. Bekle. Bak böyle mesela bu şarkıyı da dinleyince Major Lazer'in Lean On şarkısını dinleyince böyle oynayasım geliyor. Yani böyle istemsizce bir böyle bir moda giriyorum ya. Bunda da bir moda giriyorum abi.
Utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani.
Alttan gelen müzik iyi.
Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzün.
Anladın? Böyle bu güzel. Beats güzel.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Alt çok iyi.
Çok
<laughs> Reynmen bu çocuğu keşke önceden görseymiş, yemin ediyorum klipte oynatırmış ha. Kendisini çıkartıp bu çocuğu oynatırmış. Vallahi şarkıdan alakası mı yok? Amına koyayım bak, sırf bunu dememen için ben durdum, açıklama yaptım. Dedim ki o müzikte de böyle bir yerinde durmuyorsun. Bu müzikte de bir yerinde durmuyorsun. Alakası yok diyorsun. Bak senin hayatını alır, sana müzik diye okuturum tekrardan. O kadar diyorum. Bak anladın mı? Bak benim müzik tarafımı sorgulama. Yani saçma sapan konuşma. Allah aşkına ya. Çok iyi bildiğimden değil ama ömrüm geçti yani. Lan Major Lazer'le bile tanışıklığımız var, yapma ya. Adam burada KC MC gidip lean on lean on diye kupturuyordu milleti. Bir müzikle vallahi iyi kupturdu. Bayağı Kıbrıs'a giriyordu.
Sönerdi. Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani.
Güzel dans hissi uyandırması çok iyi. Bak İmsi bile dans ediyor. Bak bak bak.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Nasıl dans ediyor? Çok güzelsin yani.
Çok güzelsin yani.
<laughs> Çok tatlı.
Meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden.
Oy oy.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden.
Ben anlamıyorum ya. Ben anlamıyorum ya. Gerçekten. Ben anlamıyorum ya. Ben çözemedim yani. Abi niye bir dansa falan eşlik etmemişler? Bu arada dansa çok uygun olabilen bir olaya bu. Cidden de birisi keşke dansa falan girseymiş. Ses kayması var, o da şeydendir büyük ihtimalle. Alıyorlar ya onu.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Çocuğun bu işle alakası var ne var abla? Ha yani çocuğa herhalde söylüyor.
Safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki
Lütfen çocuk kelimesi olduğundan dolayı bu çocuğu buraya koyduğunu söyleme. Bu şarkıyı direkt çocuğa armağan ediyorsun bence, öyle düşünüyorum. Teşekkürler.
halkalar hep senin yüzünden.
Aynen aynen, çocuğu şey yapıyor.
Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden.
Senin yüzünden diyor. Çocuğu bak. Tamam tamam. Gayet tatlı, Allah bağışlasın.
Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden.
Bu hepsine bin basıyor bunlar.
Hiç yok ki ihtimali. Ne olur olamıyorum ya. Hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden.
Reynmen Fenerbahçeli mi? Ondan mı acaba şarkılar? Anlamadım.
Ne bu? Çözemedim. Muhabbeti çözemedim.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Birisi dans etsin artık ya. Hele şükür ya. Aklınız çalıştı yemin ediyorum. Helal olsun lan.
Meleksin bu çocuk safani.
Yürü lan. Yürü.
Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin
Aynen Ray Beşiktaşlı değil mi? Ben öyle hatırlıyorum.
yüzünden.
Ben de Beşiktaşlıyım. Beşiktaşlılar iyidir.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Ya Fener de iyidir, Galatasaray da iyidir. Şimdi onların içine giremem.
Çok güzelsin yani, meleksin bu garip
Güleceğimizi tahmin ederek gülmüş bu arada. Ben bu çocuğu da beğendim. Kral. İyisin iyi. Güzel. İleriyi gördü. Nice.
çocuk safani. Düştüm seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin
Hay şimdi Ego'yla Sezar senin hayatını tövbe estağfurullah şey yapsın ya. Mal mısın oğlum? Banlayın ya şu salakları şurada. Şu spam atanlara banlayın. Mutlar 7 tak 7 gün tak 7 gün tak 7 gün. Atın ya şunlara bana. Acımayın oğlum. Chatte tatlı tatlı muhabbet edemiyoruz ya 3-5 tane beyinsizden. Allah Allah. Ne mal adamsın ya.
yüzünden.
Allah Allah. Meriye hoş geldin.
Utanıp da sönerdi.
Selçuk teşekkür ederim bu arada. Canalog teşekkürler. Peki.
Çok güzelsin yani, meleksin bu garip
Teşekkür. Dur amına koyayım seni baştan izleyeceğim. Dur. Dur. Dolayı tokuyordum. Bir saniye.
utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani.
Vay.
Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden.
Çok iyi.
Hiç yok,
Ohohoho.
hiç yok, hep senin yüzünden.
Şaka yapan.
Hiç yok.
İyi. Gökdeniz kardeşinde yetenek var. Yetenek var. Gerçekten iyi. Gerçekten iyi. Elif bebek mi? Ne o muhabbet? İyi.
Bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani.
Ulan, ulan gene ekmeğinde AŞ.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin
Ne yaptığını anlamadım mesela.
bu garip çocuk
Yani Jordan seti yapmışsın gayet güzel, bak kardeşim bende de var yani, anladın? Bak yani belli yani ama ne yaptığını anlamadım ben burada.
safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin
Abisi.
Utanıp da sönerdi.
Çok güzelsin yani.
Meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin
Krallar ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Bunlar trollemiş iyi. Bunlar trollemiş. Dur dur bir daha izleyeceğim.
Utanıp da sönerdi.
<laughs> Ya tövbe estağfurullah.
Güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani.
Adamlar geçiş falan yapmışlar.
Yüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok
<laughs>
güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani.
Niçin?
Garip çocuk
Niçin? Niçin? Neden? Daha doğrusu hadi. Nurşah 29 Clover için teşekkür ederim. King Kubi 69 63 Clover atmış, bir daha Wife Şenkçi atmış, teşekkürler. Canolog teşekkür ederim hepinize.
safani. Düştüm gökyüzünden.
Abi böyle.
Seni bir gün
Aha bu ikinci part. Bir dakika dur dur.
güneş utanıp da sönerdi.
Bekle.
Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Aa cellat. Lan burası şey. İlkinin evinin altı burası. Evet. Fikirtepe burası ha. Bu TikTokçu. Kesin bu büyük TikTokçu bu arada. Doğum Mahallesi ha burası. Cidden. Nasıl yani? Doğum son videosu, Doğum son videosu. Yayın başına gelseydin yayın başlıyor onu koyduğumu görseydin. Geri zekalı. Doğum son videosu diyor. Instagram'da bile paylaştım. Ne Doğum son attığı videoya bakayım. Mal mısın ya? Bu malları da banlayın. IQ seviyem düşüyor.
Güzelsin yani. Meleksin bu garip
Aynen aynen. Şuradaki işte şey veteriner. Şuradan gidiyorsun. Çok mu tarif ediyor? Tamam neyse susayım. Bu olduğu apartman işte bu rezidans İlkin. Yani bu çocuğun bize doğru baktığı yer İlkin. Şuralarda bir yerde de işte şey, şunun arka tarafında çarmı gürme falan var.
çocuk safani. Düştüm gökyüzünden,
Mehmet mi bu? Pardon. Benziyor hepsi birbirine.
Seni bir gün görse güneş
Dans et lütfen ya.
Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani.
<laughs> İyi iyi bu iyi.
Düştüm gökyüzünden,
Farklı bir şey yapmış. İyi. Çok.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin Meleksin bu garip Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Şapkayla mı yaptı onu? Helal.
Çok güzelsin.
Ben dans edeceğim. Ben TikTok videosu çekeceğim ve dans edeceğim birazdan. Bu nedir ya?
Çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki Halkalar hep senin yüzünden.
Tamam sakin ol.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Dayanamıyorum.
Çok
Lan Reynmen bile yapmış yani bunu. Kardeşi herhalde bu. Anladın mı? Ya adam nasıl bir şey yapmış? Akıl edin de siz de şunu yapın yani, anladın mı? Mesela içindeki çocuk falan dert durt derken.
Utanıp da sönerdi. Çok güzelsin Meleksin bu garip çocuk safani.
Anladın mı? Anladın mı yani? Bak anladın? Ya bir şey yapmış. Allah bunu atmış adam önüne ki yani bakın size doğru yolu gösteriyorum. Kimse de o doğru yola inanmamış lan.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Ulan.
Çok güzelsin yani.
Kapat.
Meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani.
Kral sen yapma.
Meleksin bu garip çocuk
Eli ayağı düzgün abimize benziyorsun. Ufaksındır benden büyük ihtimalle. Ya bu hareket ne abi, yapma. Oo, mezarcı fan. Mezarcı fan. Bak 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 bak, kaçırdınız. Bak bak bak. Çok canlar yanacak kanka. Allah beni yaksın. Al. Al. Bekle. Çok canlar yanacak kanka. Ya ne alakası var, dur. <laughs> Nerede ya? Mezarcı çok canlar yanacak. Nerede? Aha.
Abiciğim söyler misin?
Çok canlar yanacak. Hadi bakalım.
Günün sözünü söyler misin?
Çok canlar.
Dur, dur, dur. Geliyor, hazır mısın? Bir dakika.
Abiciğim günün sözünü söyler misin?
Çok canlar yanacak. Hadi bakalım.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Çok güzelsin yani.
Çok güzelsin Meleksin bu garip çocuk
Psikolojim tabii ki bozuldu. 2 saattir izlediğim şeye bak.
Gözümdeki halkalar hep senin yüzünden.
Ne isten imsi? Ne isten?
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Güzel. Devamı ne? Mükemmelsiniz işte. Mükemmelsin.
Bak mükemmelsin sen ya. Annenin ellerinden öperim. Ne lan senin TikTok'un? Telefonundan bulacağım, like atacağım lan sana. Gel buraya. Seni yakaladım kırmızı şortlu. Gerisini izleyip pişman olmak istemiyorum. Herhalde böyle güzelce gitmiştir. Bu kim lan? Eda Sakız kim anasını satayım? Dur. Anıl Dri Canli. Kaç fanın var senin? Hak ediyor musun bakalım bu işi? Kardeşim benim takipçiyle aynı. Ben takipçi daha üstünüm. Hemen annenle olan videoyu buluyorum. Nerede lan bu? Aha. Tamam abi. Like attım. Helal olsun. Güzel. İyi abi. Bence güzel. Analarınızı tanıyın. Analarınızı tanıyın da anasını satayım ya. Analarınızı. <laughs> Eda Sakız nasıl tanımazsınız demişsiniz de şey. Analarınızın değerini bilin. Anladın mı? Değerini bilin abi.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Ya hadi ya. Bunu izledik. Ha. Ha! Dans et ha! Yani birisi artık şunu akıl etmiş. Sonunda. Biraz uyumlu ama. Ya hadi ablacım, hadi ablacım yol al. Demeyecek like attığım çocuk değil mi? Demeyecek like attığım çocuk değil mi? Niye böyle bir şey yapmış? Zirvede niye bırakmamış? Niye?
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Like'ımı geri almıyorum ya, kalsın. Yok yok almayacağım, boşver.
Seni bir gün görse
Allah'ım. <laughs> Çok güzel. Güzel. Bu da güzeldi. Gizlemiştik.
Utanıp mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani.
Adamın müzik çok iyi abi. <laughs> Kral oluyor böyle şeyler, idare et. <laughs> Adam çok iyi.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güneş utanıp da söner. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin
<sighs> TikTok'a başlayacağım adam akıllı ya. Gerçekten takip edin şimdi Barışçı TV. Bak zaten var 800 bin falan. Ben gerçekten hepsiyle çok canlar yanacak kanka diye gireceğim bak gör. Aldım ben bunun kaydını, ne olur ne olmaz Oğuzcuğum. Paylaşırsın. Cringe mringe o bu falan filan yani. Neydi bu? TikTok. Melek. Şöyle kalsın bunlar. Bir dakika. Annesi değil miymiş o? Vay anasını satayım. Ben ya annesi olarak kakalamıştı bizi. Yani niye? Belki dediğin de doğru değildir senin. Belki de gerçekten annesidir yani. Size bir şey bakacağım. Şu 1 2 3 4 5 silebiliyor muyum? 1 2 3 4 5 silebiliyorum. Tamam, şunları sileyim. Bir dakika. Şu bugünkü yayın kayıtlarını halletmeye çalışacağım. Hile diye atmışım bir şey. Hile izleme değildi bu. Ha, bu mal ettiğimiz adam değil mi bu? Tamam. Bunun da bu işimize